Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Uğur Böceği güncellemesi gelmiş sanırım arkadaşlar. Ve bu videoyu ilk ben çekiyorum sanırım. Evet arkadaşlar, oyuna girdim ve baktım. Neon devasa paket gelmiş. Yeni zırh gelmiş arkadaşlar. Şöyle yeni zırh derken sadece rengi farklı. Bunlar gelmiş. Karlı enerji diye bir çanta gelmiş. Bunu belki alırım şimdi. Şunlardan birini de şimdi alabilirim. Ya bunu ya da şunu. Şu da tatlı geldi ama bu da çok güzel. Sonra arkadaşlar şunları tekrar getirmişler. Ha, şu gelmiş. Sonra tekrar şunları getirmişler. Şu, şu. Böyle arkadaşlar. Bakın şuraya getirmişler ama kiralanmıyor. 44 TL ben bunu almam. Çünkü diğer yeşillisi 120 elmas satılıyor bakın. Girelim. Ay, 175 elmas satılıyor. Yani sadece rengi farklı. Ne alaka ki yani? Evet arkadaşlar. Yani alırsam bunu alırım 175 elmasa. Niye gidip ona 44 lira vereyim? İstesem veririm ama yani bilmiyorum ben. Şunu alacağım. Ama o da çok gereksiz bence. 45 lira. Böyle sadece böyle oluyor yani. Şunu alabilirim. Evet arkadaşlar, keşke şunlar indirime düşseydi. Şunu alacaktım 7 lirayken. Kaçırmışım. Evet arkadaşlar, böyle ve bundan sonra yılbaşı güncellemesi geliyor. Ne düşünüyorsunuz? Ben çok heyecanlıyım açıkçası. Evet. Böyle. Ay, çok heyecanlı. Evet, bunlar da buraya gelmiş. Zırhı merak ettim de. Bu hayvan burada. Hayvan 60 elmas ama. Hadi bakalım arkadaşlar burada. Ay, ne olmuş günlük böyle. Hadi buradan elmas toplayalım. Ne diyor? Of, hiç onları oynamak istemiyorum canım. Crazy Run oynayacağım. Hadi bakalım. Acaba şu tamir edilen yer yapıldı mı? Ki acaba orası yılbaşına mı gelecek yoksa? Hadi bakalım. Daha yapılıyor mu? Yapılmış sanırım. Yapılmış. Yani yapılmamış. Robot ne diyor? Crazy Run girişi Sadık Dost dükkanının yanında belirgin bir şekilde ya, ne yazıyordu? Giriş Sadık Dost dükkanının yanında belirgin bir şekilde adı üzerinde gösteriliyor. Gösteriliyor diyormuş. Hadi şu arabayı oynayalım. Hadi bakalım.
Hop. Hop. Ha, çarpayım mı size ha? Çarpayım mı size? Ha? Çarpayım mı? Çarpayım mı? Çarpayım mı? Arkadaşlar bu arada ben oynadım. 50 altın kazandım. 95 rekor kırdım. Ve arkadaşlar bakın tekrar girip tekrar çarpıya bastım. 2'ye düştü ya. Normalde 3'e düşmesi gerekti. Neyse. Hadi bakalım bir kere daha, bir kere daha oynayalım. Hadi bu sefer çok iyi yapacağım. Acaba 300 yapınca da mı 50 altın veriyorlar? Çok komik duruyor arabalar ya. Aha çarptı. Evet çarpmamış. Ya arkadaşlar böyle yamuk gelmesi çok tehlikeli oluyor ve admin de hep öyle yapmış ya. Bakın hep bundan sonra hep öyle gelecek. Bakın şimdi. Bakın bak bak. Sonrakisi de öyle gelecek. Evet gelmedi. Bundan sonrakisi de öyle gelecek. Evet bakın. Nereden biliyorsunuz diyeceksiniz yandan. Arkaya böyle ses geliyor. Ne yapayım? Allah kahretmesin ya. Ne kadar. Yo admin böyle şey mi ya ben. Dur hiç oynatmadan oynayacağım. Haydi haydi. Haydi haydi gelsenize. Haydi. Gülü. Arkadaşlar şarkıyı bile yandım. Aha 100 lira verdi. Arkadaşlar bakın. Gülü sevdim, dikeni battı. Gündüzü sevdim, güneşi battı. Tam dedim buldum, o benim ilacım. O dudakla. Böyle bir şeydi gerisi. Ama bak bu şarkı çok güzel bakın. Şarkıyı ben... Aa, Siker PKX'in yanlış anladım. Siker. Siker PKX'de. Siker PKX'de ne haber? Ha? Ne? Yine arkadaşlar bakın nerede olduğunu tahmin edeyim mi? Şu an Crazy Run'ın önündedir arkadaşlar. Takipçileriyle beraber bence kesin. Ya da Allah Games diye bir YouTuber daha var. O ışınlanmıştır. Onun evinin önünde duruyorlar. Çünkü ben hep yanına ışınlanıyordum. Böyle canlı yayın da oluyor. Canlı yayında böyle gözünüyordum o yanına gittiğimde. Aa, bakın şimdi göreceksiniz. Dur, direkt buraya ışınlanayım. <laughs> Bugün gördünüz mü demişim. Şeker PKX nerede orada? Selam Şeker PKX Minaf. Durun bakayım şuradaki iyi bir YouTuber. Annem. Buradaki en iyi YouTuber şu an kim bakayım mı? Bence Şeker PKX. Aha buz oraya da gitmiş maşallah. Neyse oyuna mı girdi? Gidiyor. Nereye? Koşun koşun. Nereye? Aha ona girdiler. Hadi ilk benim de girmem lazım. Başla. Haydi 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 haydi. Tam dedim bugün. Hadi Şeker PKX'di. Şeker PKX'di. Hadi lütfen. Please please. Bak onlar başlıyorlar Şeker PKX. Allah'ım yarabbim, bekleyeceğiz mi şimdi biz bunu? Bu oyunu mu bekleyeceğiz biz şimdi Şeker PKX'de bunu demedim. Başladı. Başladı. Bu çok üzücü. Evet. Çok üzücü. Arkadaşlar bu İngilizce konuşuyor ama evet bana Türkçe geliyor. Bu çok üzücü. Peki Şeker PKX'de. Çok üzücü. Selam. Şeker PKX'de. Merhaba. Hello. Ona hello diye gidecek arkadaşlar. Benim bu merhaba demem. Uf, bekleyelim. Hadi Şeker PKX'de hadi. Hadi. Hadi Şeker PKX'de hadi. Gelir misiniz? Hadi lütfen. Ha, geldi Şeker PKX'de. Ya ne? Ne yapıyor Şeker PKX'de acaba? Ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? En önce ben gitmem lazım. Beni... Aa bak zırh giyerse ben ne yapabilirim aslında? Ya bu böyle şey haksızlık değil mi ya? Haksızlık Lan ben en arkada mıyım? Bu ne sıralar arkadaşlarım. Sen bu en arkadayım ya. Şeker PKX'i. Asıl o en arkadaymış yani. Bazıları uçakla ama bug yapmışlar. Ah, kaçırdım ya. Aha diğerli. Şeker PKX'i nerede be? Şeker PKX'i nerede arkadaşı, bitirmiş mi? Ana. İnsanlar ne çabuk bitirmişler. Ben en geride mi kaldım şimdi? Yok. Şu çocuk en geride, bakın göstereyim. Şu en geride. Şu ikisi. Bunlardan sonra da ben varım. Aa, Arçelik'in şeyine benziyor aynı. Bitti, bitti. Hadi artık bitsin ya. Şeker PKX acaba çıktı mı? Çıktı bence. Gelin çıkalım biz de. Hadi buradan da çıkalım. Şeker PKX'de yok çünkü de. Tam dedim buldum. Şuradadır. Aha yok vallahi. Nerede? Oyundadır. Aa, oyundan çıkmış. Arkadaşlar hadi bay bay. Bakın burada oyundan çıkmış zaten de. Video 16 dakika var.